Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ramazan pidesi yapacağım. Anca vaktim oldu. Öncelikle bir paket mayam var. Bir paket döküyoruz. Bir paket, 2 yemek kaşığı toz şekerim var. 2 yemek kaşığı. Böyle tepeleme 2 kaşık tuzum var. 2 tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi arkadaşlar burada bir bardak sıcak suyum var. Burada da bir bardak soğuk sütüm var. Bunların ikisini birbirine karıştıracağım ki ılık dengeyi sağlayalım. Bir bardak süt, bir bardak su. Mayamızın üzerine döküyoruz. Şöyle alalım kenara. Sonra biraz böyle mayamız kendini çeksin. 2 tatlı kaşığı doldurdum tepeleme. Yarım çay bardağından da çok az bir fazla sıvı yağ var. Burada ben 2 tane pide elde edeceğim. Birisini sade yapacağım, birini de kavurmalı yapacağım arkadaşlar. Taze soğanlı, bol taze soğanlı. İçine de kavurma katacağım. Birini öyle içli yapmayı düşünüyorum. Birini de sade. Şimdi tuzumuzu, şekerimizi, mayamızı, sütümüzü, suyumuzu hepsini ilave ettik. Şöyle elimizle bir karıştıralım. Şeker biraz daha erisin. Çünkü eridiği zaman daha güzel oluyor. Bunu Ramazan'ın başında yapmak isterdim ama olmadı arkadaşlar. Anca vaktim oldu. 2. Ben size bardak ölçülerini böyle göstereceğim. 3. Şimdilik 4. 4 bardak oldu. Bu bir bardak alıyor arkadaşlar. 4 bardak un koyduk. İlave ettikçe unu ben size söyleyeceğim.
Beşinci bardağı da koyuyorum. Tabii unu yavaş yavaş katalım ki çok koyu tıkız bir hamur olmasın. 5 bardak un yeterli olacak gibi. Birden katmayın arkadaşlar. 4,5 bardak da gidebilir. Şimdi bunu güzel bir yoğuracağız. Sade süt koymayıp suyla da yapabilirsiniz arkadaşlar ama süt daha güzel böyle bir yumuşaklık sağlıyor. Sadece suyla da olabilir yani. Aynı malzemelerle suyla. YouTube kanalıma da girip bakmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Dün tatlı tarifi paylaştım. İstanbul tatlısı. Arada bir girin, bakın. Bugün paylaşımlarıma devam edeceğim. Onun için vaktim olmadı hiç paylaşayım arkadaşlarımıza. O yüzden girip YouTube sayfamı bakabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Siz de sayfanızda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendi sayfalarınızda arkadaşlarım, tanıdıklarım paylaşırsalar beni çok mutlu edersiniz. Umarım paylaşırsınız. Şimdi <clears throat> hamurumuz böyle oldu. Şimdi benim bir hamur mayalama, şöyle çok az bir su alacağım elime. Çok az. Böyle ben hamuru en sonda böyle bir yoğuruyorum. Daha güzel özleşsin diye. Çok az.
O zaman daha güzel özleşiyor. Bunu ekmek hamurlarında da yaptığınız zaman daha da güzel bir ekmek elde edebilirsiniz. Avucunuzun içine bir yudum böyle hamurunuzun üstüne. Sonra sıvık olur diye düşünmeyin. Bu hamurun özleşmesi için güzel bir tiyo diyeyim size, tiyo. Güzel bir not bu hamurlarınıza. Şimdi arkadaşlar güzelce hamurumuz oldu. Bunu şimdi ben ikiye böleceğim. Şöyle bıçağımı alayım. Şöyle ikiye bölüyorum hamurumu. Şimdi bunu güzel bir yoğuracağım. Şu örtümü alayım. Şuradan. Hiç un koymanıza gerek yok. Böyle. Bunu bu şekilde arkadaşlar, bunu hiç yağladığım tepsime koyuyorum böyle. Ortasına koyuyorum. Bunu yağladım. Kağıdın üstüne yağ sürdüm biraz. Ondan sonra bunu güzelce böyle örteceğim streçle. Bu kabaracak. Biraz fırını da ısıtırım. Onun içinde de biraz kabartırım. Çünkü benim mutfağım çok soğuk olduğu için bunu böyle bu tepsime, öbürünü de bir yoğurayım baştan. Onu da öbür tepsime alacağım. Videoyu kesmeden gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da bu tepsime alacağım. Bu şekilde üstüne streç koyacağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Hiç oklava kullanmayacağız arkadaşlar. Bu sonra elimizden açacağız. Öyle kenarlardaki yağlardan da böyle. Hiç bunu yağlamayacağız. Bu şekilde tepsi, iki tepsimize iki tane yapacağım çünkü.
Açacağız. Streçini takacağız. O zaman şimdi ben onlar mayalanırken burada doğramış olduğum taze soğan, soğanlarımız bahçeden çok güzel diri diri soğanlar. Bir tane yeşil biber var. Bir tane de domatesim var. Önce bunları kavuracağım. Sonra da bir tane böyle 200 gram herhalde ya da 150 gram. Bakmadım paketine. Bir kavurmamız var. Bunlarla bütünleştireceğim. Az bir karabiber atacağım. Ondan sonra sizinle yine devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bunları streç koyacağım üzerlerine. Kabarmasını bekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu biraz fırınımı ısıttım. Orada mayalandırdım biraz. Çünkü dediğim gibi evim soğuk olduğu için elimizle masamı biraz çekebilirim böyle görmeniz için. Elimizden çok güzel bir hamur oldu. İnanın oklavaymış, merdaneymiş hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde. İnanın o kadar kolay açılıyor ki. Şimdi kenarlara biraz elime yağ sürüyorum. Yağ sürdükten sonra şöyle yapayım. Şöyle. Bu normal pidemiz olacak. Öbüründe soğanını zaten kavurdum, hazırladım. Onu da öyle yapacağım. Değişik. Şöyle üçgen üçgen gelecek şekilde. Şimdi arkadaşlar fırınımız soğuk olacak. Yine aynı şekilde fırınımız soğuk olacak. Pidemiz hem kabaracak, çünkü kabaran bir pide olduğu için, hamur mayalı olduğu için. Buraya da bir kaşık pekmez koydum. Bir tatlı kaşığı, yani bir yemek kaşığı değil. Bir yumurtanın, iki tane yumurtanın sarısını koydum. Çünkü öbür pideme de süreceğim kenarlarına. Şimdi bundan güzelce sürüyorum.
Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Şöyle aralara da. İnanın o pekmezin güzelliği süper ötesi bir şey. Kızarınca. Ama pekmez sevmiyorsanız ya da elinizin altında yoksa bir tane yumurtanın sarısını sürebilirsiniz. Öbürünü de dışına süreceğim için 2 tane yumurta sarısı. Ama bir tane de yeterli olacakmış yani. Şimdi bu sade pidemiz. Ben şöyle ellerimi biraz sileyim. Şöyle yağları sileyim. Susamımı da kavurdum. Kavrulmuş susam atacağım daha iyi gözükmesi için. Bölmelere atabilirsiniz. Böyle. Kavrulmuş atarsanız daha güzel görünüm olarak da güzel durur arkadaşlar. Dediğim gibi fırınınızı sakın sıcak fırına atarsanız o güzel yumuşaklığı elde edemezsiniz. Şöyle kenarlara da bu şekilde böyle. Simit tadında oluyor. Gerçekten süper. Hele şimdi pandemide çok kuyruklara girip arkadaşlar pide almayın. İnanın o kadar kalabalık kuyruklar geçen işten gelirken gördüm. İnanır mısınız? Şok oldum yani. Yani bu kadar ev hanımları da olmasan, çalışır bir bayan da olsan bazen bazı şeyleri merak edip yapmak gerekir yani. Hani hanımlara şeyim yok ama yani o kuyruk çok canımı sıktı gördüğüm zaman. Şimdi arkadaşlar bunu fırınımız soğuk olacak. Hatta bunu ben birazcık mayalanması için gene fırına koymuştum. Böyle üzerine de bez koydum streçimi. Onu alıyorum. Sonra bunu soğuk fırınıma koyuyorum. O orada şimdi pişerken bunu da hazırlıyoruz. Bunu da hazırlıyoruz. Bunu da streçini şu şekilde açayım ki sonra üzerine. Şimdi bunu elimden açıyoruz arkadaşlar. Elimizden o kadar rahat bir hamur ki öyle o kadar rahat açılıyor, anlatamam yani.
Bunu istediğiniz boyuta göre açabilirsiniz. Açabildiğiniz kadar açın arkadaşlar. Şuna şimdi böyle kenarlar yapacağım. Böyle böreklerin kenarına yaptığınız gibi kenar yapabilirsiniz. Ama hamurunuzu çok incelecek diye de şey yapmayın. Açabildiğiniz kadar açabilirsiniz. Şimdi öyle bir kenar yaptık havuz şeklinde. Bu şekilde bir ortamızı açtık. Şu kenarlarına şimdi boşken şu şekilde yumurta sürüyoruz. Dediğim gibi bir yumurta yetecekmiş arkadaşlar. Ben 2 yumurta koydum. Yetmez diye. Pekmezden süt de girdi, onu düşünemedim. Bu şekilde. Şimdi hazır boşken kenarlarına böyle susamını da koyacağım. Dediğim gibi susamı kavursanız çok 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 güzel olur. Kuru bir tavada ocağın üstünde. 3-4 dakikada zaten oldu kısık ocakta. Çok da ziyan etmeyelim. Şöyle bir şey olmaz. Şimdi burada dediğim gibi kavurmam var. Bir taze soğanım var. Bu soğudu böyle içimiz. Ondan sonra bir domatesimiz, bir biberimiz var. Yeşil biberimiz. Bunları da böyle döktüm. İnanın güzel, çok güzel oluyor. Taze soğan zaten girdiği zaman. Hatta kapya biber de çok güzel yakışırdı da elimin altında yoktu arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde yapıp biraz fırınlayacağız. Ondan sonra fırından çıkartıp üzerine kaşar.
Kaşar rendesi koyacağız. Ondan sonra öbür pidemizin pişmesini bekleyeceğiz. O piştikten sonra ondan sonra devam edeceğiz. Pidemiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi üzerine biraz böyle su serpeceğim. Çok az bir şey. Su serpeceğim. Ondan sonra örteceğim böyle bir bezden. Şöyle bir bezden örtün arkadaşlar. Şimdi bunu salacağım fırınıma. Ondan sonra biraz piştikten sonra kaşar peyniri serpeceğim. Bu şekilde. <clears throat> Pidemiz böyle biraz yumuşayacak. İnanın çok güzel oluyor. Şimdi kavurmalı soğanlı olanı çıkartıyorum. Şöyle bir kaşar peyniri serpeceğim arkadaşlar. Tekrar fırınlayacağım. İnanın bak deneyin, o kadar güzel. Ne yapayım böreği, ne yapayım başka yemeği. O kadar güzel oluyor. Şimdi bununla da duracak, kaşarıyla da biraz ateşe vereceğiz. Ondan sonra çıkartacağım arkadaşlar. Görünüm böyle olacak. Çok da güzel oluyor. İnanın. Tekrar biraz duracak ateş. Bu pidemiz de pişti arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. Kaşarlarımız eridi. Bu şekilde fırınımızı kapatıyoruz. Şimdi pidemiz çok sıcak. Şu tabağımın içine aktarabilirim. İnanın süper oldu. Şöyle. Çok sıcak, tutamıyorum. Şöyle tabağımın içine aktarıyorum. Yağlı kağıdımı alıyorum. Şöyle. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu kavurmalı pidemiz. Bu da normal sade pidemiz. Bu şekilde biraz şey yapayım dedim arkadaşlar. İnanın her yerinden bölünüyor. Bu ek yerlerinden hep bölünüyor. İnanın çok güzel oldu. Yumuşacık. Şuraya bakın. Bir yudum atıyorum ağzıma. Bunları bu şekilde böyle yapıp akşam İftara yakın tepsilere koyun, hazırlayın. İftara yakın isterseniz pişirin. Taze taze yiyin arkadaşlar. Görünümümüz bu. Umarım denersiniz. Yapacakları, yiyecekleri afiyet olsun. Çok güzel oldu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar gösteriyorum size. Bu şekilde pidelerim. Ondan kırdım biraz. Nasıl güzel kırıldığını göstermek için. Benim yapacağım, göstereceğim bu arkadaşlar. Denerseniz, denemezsiniz. O sizin zevklerle biliyorsunuz renkler tartışılmaz. Ama görünüm olarak gerçekten süper. Kavurmam da 150 grammış bu arada, onu da belirteyim. Yine yazacağım ben size. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.